Bu videoda on sayısının karesini ve küpünü hesaplayan bir tane program yazmamız isteniyor. Öncelikle Java ders yedi paketine sağ tıklayalım. New diyelim ve şuradan class'ı seçerek pratik sıfır bir yazıp main metodunu da dahil ederek class'ımızı oluşturalım. Class'ın içerisinde bizden bir sayının, on sayısının ya da herhangi bir sayının karesini ve küpünü hesaplamamız isteniyor. Öncelikle bir sayının karesi sayıyı yine o sayıyla çarparak elde edilir. Yani on çarpı on eşittir yüz. Bir sayının küpü de o sayıyı üç kere kendiyle çarpmak demek oluyor. O zaman da on çarpı on çarpı on bin demek oluyor bir sayının küpü. on sayısının küpü. Burada illa on için değil, diğer sayılar için de aynı şekilde programımızı çalıştırabiliriz. Öncelikle on, on sayısını tutabilmek için integer sayı eşittir on diye bir tane değişken oluşturuyorum. on sayısının karesini hesaplayıp bir değişkene atamak için int kare diye bir değişken oluşturuyorum ve sayıyı kendisiyle çarpıyorum. Sayı çarpı sayı. Bu bize o sayıyı kendisiyle çarpacağı için yüz değerini getirecek. Sayının küpünü elde etmek içinse sayı çarpı sayı çarpı sayı diyorum. Bu da bize bin sayısını getirecek. Böyle bir beklentimiz var. Elde ettiğimiz bu değerleri System out println yardımıyla konsola yazdıralım. Kareyi ve küpü konsola yazdıralım. Hatta başlangıca da kare artı diyelim ki daha anlaşılır olsun. Şurada da şöyle diyelim. Küp artı küp. Şimdi programımızı çalıştırdığımızda konsola kare yüz, küp bin yazdı. Dolayısıyla hesaplamış olduk. Şimdi buradaki on sayısını değiştirip mesela on beş yazacak olsak, programı tekrar çalıştırırsak on beş sayısının karesinin iki yüz yirmi beş, küpünün ise üç bin üç yüz yetmiş beş olduğunu yine Java bize söyledi. Sadece şuradaki sayıyı değiştirerek bu işlem yapılabilir. İleride öğreneceğimiz farklı özelliklerle beraber şuradaki sayı direkt kullanıcıdan alınabilir. Kullanıcıdan aldığımız sayıyı kullanarak kare ve küp hesaplaması direkt yaptırabiliriz. Tek yapmamız gereken bu sayıyı manuel olarak bizim girmemiz değil, kullanıcının girmesi olacak.